Evet, yöresel mutfaklar vize 2024 vizedeki sınav sorularını analiz edelim arkadaşlar. Ne yaptık, nasıl yaptık, neden yapamadık? Evet, birinci soruda geçmiş yıllara ait bir sınav sorusu yokmuş arkadaşlar. Geçen senelerde böyle buna benzer bir sınav sorusu çıkmamış. Marmara bölgesinde olmayan tarım ürününü soruyor. Ayçiçek vardı. Evet, videolarımda izlemişsinizdir Marmara. Ayçiçek vardı. En çok ayçiçek hatta Marmara'daydı. Pirinç vardı. Meriç Nehri ırmağı kıyısında vardı. Zeytin İç Anadolu, Ege ve Marmara'da aynı iklim kuşağı görüldüğü için Akdeniz ikliminin bir kısmı Marmara'da görüldüğü için vardı. Fasulye olabilirdi ya da mısır olabilirdi. Mısır da zaten Karadeniz iklimi yine gözüktüğü için aklınıza gelebilirdi. Burada fasulye cevap doğru olması lazımdı. Bir de fasulye İç Anadolu bölgesinde. Onu da kodlamıştık zaten. Yamaç fason demiştik. Oradaki fasulye, buradaki fasulye İç Anadolu'ydu. Bu soruyu yanlış yaptım ben. Aklım başka bir yere gitti. İç Anadolu'ya gitti. O yüzden fasulye var deyip ben bunu mısır işaretledim yalnız. Bunda bir hatamız oldu en başta. İkinci soruda yöresel yemek eşleştirmeleri vardı ve hiçbirini bilmiyordum ben. Açıkçası hiçbirini eşleştiremedik. Ayva galyası vardı. Onun Bursa'da olduğunu biliyordum. Onun dışındakileri Avunya mantısı Balıkesir diye biliyordum. Bursa çıktı. Yani A, V, D'yi eledim. B, C, E arasında kaldım. Ben bunu şıklardan giderek yaptım. Ya Bursa diye yaptım ya Ceyhan diye yaptım. Onu tam bilmiyorum. Yanlış olarak gözümde canlandı. Üçüncü soru yoktu. Geçmiş yıllara ait. Üçüncü soru hiç sorulmamıştı. Üçüncü soruda da Akdeniz bölgesinde hayvancılıktan bahsediyordu. Biz Adanalı olduğumuz için Akdeniz bölgesinden böyle bir soru çıkması bizim biraz şansımız oldu ve kıl keçisini işaretleyebildik. Ondan sonra dördüncü soruda ne varmış? Yine geçmiş yıllara ait bir sınav sorusu yokmuş. Dördüncü soruda da tahıl ve buğday üretiminin fazla oldu. Ama bunu ben birçok videoda anlattım. Tahıl ambarı olarak İç Anadolu bölgesi olduğunu söylemiştim birçok videoda. Tahıl ambarımız İç Anadolu'ydu. Yani İç Anadolu bölgesine ait bir şehir olması lazımdı. Bu da Eskişehir tabii ki İç Anadolu bölgesinde. Bunu da bu şekilde atlatmış olduk. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda Ege bölgesine ait bir yabani ot. Zaten Ege bölgesi yabani otlarıyla ünlü. Buna dair sınav sorular var mıydı? Bunun cevabı Şevketi Bostan'dı. Şevketi Bostan 2023 yaz okulunda, 2018 ara sınavında, 2018 dönem sonu sınavında sorulmuş. Yani onun Ege bölgesinin bir otu olduğu bu 3 sınav sorusunda da varmış. Onlardan birini okumuş olsaydınız bunu bilirdiniz. Ben bunu şıklardan giderek yaptım. En son yaptım. A ile C arasında kalmıştım. En sonunda A'yı işaretledim çünkü C'den 4 tanem vardı. 6. soruya geldik. Piliç Topkapı, bunu çözmüştüm. Videolarımda var. Zaten Piliç Topkapı, Topkapı Sarayı'ndan aklımıza gelecekti. Direkt bunun cevabı İstanbul'du. Bunu da bu şekilde atlatmış olduk. Evet, 7. soruya geldik. 7. soru birebir aynısı 2019'da ve 2022'de direkt sorulmuş zaten. Eğer geçmiş yıllardaki ara sınavlarını kesinlikle herkes çözmüştür zaten. Kaç kere söyledik çözün çözün diye. Birebir aynısıydı. Dana kıymaydı. Avunya mantısı, kendisi avutmayın. Bunun içinde et yok demiştik hatta. Şeylere de çok fazla çıktı. Ünite değerlendirme sorularında da çok çıktı. Hemen 7. soruyu yaptık.
8'e bakalım. 8'de besin değerlerin havayla teması. Ben bu videonun, bu yöresel videonun ilk en başında söylemiştim. Yensimeyi söyledim, senişmeyi söyledim, pirelenmeyi söyledim, ilişki söyledim. Bunların hepsini anlattım. Bu da kolay bir soruydu. 8. soru 2022'de benzeri vardı. Nasıl benzeri vardı? Onda da şeyi soruyordu. Pirelenmeyi soruyordu ama şıklarda yensimek vardı. Ve ben bunu zaten videoda anlatmıştım. Bakın ben anlattım demişim. 9. soru. 9. soru daha önce hiçbir şekilde sorulmamış bir soruydu. Neyden bahsediyor? Doğu Anadolu'da diyor ki sanayi gelişmemiştir diyor. Doğu Anadolu'yu anlatırken arkadaşlar söylemiştim. Hayvancılık gelişmiş demiştim. Ve Hakkari ve Kars yöresinde de arıcılık faaliyetleri var demiştim. Ben bunu önce Edirne yaptım. Bal tesisleri. Dedim ki Hakkari'de ve Kars'ta arıcılık var. Orada bal tesisleri kurulmuş olabilir dedim. Ama vize şeyin sonunda, sınavın sonunda baktım ki 5 tane E var. Bir tanesini değiştirmem lazım. Ondan sonra onu D yaptım. Çünkü dedim ki hayvancılık gelişmişse et kombinaları vardır. Yani şıklardan gelerek bunun D olduğunu, 9'un D olduğunu anladım. Sonra baktım ki D'den 5 tane oldu. Ama 5 tane D'yi değiştiremedim sonra. 5 tane D olarak kaldı. Ama en azından bunu doğruya çevirmişim. Et kombinasıymış cevap çünkü. 2017 10. soru bakalım. 10. soru çok kolaydı. Çünkü geçmiş ara sınavlarda vardı ve okumuştuk yani. Hem 2017 hem 2018 arada olduğu için de özellikle çok okumuştuk. Arap Yarımadası İslamiyet'in etkisiyle Güneydoğu Anadolu'da baharatlı yiyecekler artmıştı. 10. soru kolaydı. 11. soru. Bakın geçmiş yıllara sınav sorusu yok demişim ama ben anlattım demişim. Evet, videolarımda direkt kurze vardı. Hatta hepsi K ile başlıyor demiştim. Ne alaka demiştim. Çünkü Kars'ın K'si bu demiştim. Doğu Anadolu bölgesi oldu, aklınıza gelmesi gerekiyordu. Bunu bu şekilde atlattık. 2012. soruya geldik. Çöleküleşme sorusu. Bunu çok anlattım. Ben de çok anlattım. Tanımını da yaptım. 2018 dönem sonunda, 2018 3 derste, 2019 yaz okulunda sorulmuş. Birebir aynı sınav sorusu. Bunun cevabı Kırıkkale'ydi zaten. Çöleküleşme, şivlilik vardı hatta. Gelin görme vardı. Bunlar hepsini tek tek anlatmıştım. 13. soruda ne varmış? Çoğunlukla bu çok kolaydı zaten. Bunu da anlatmıştım şeyde. Bunun da bir sürü şeyi vardı 13. soruda. 2019'da, 2023'te, 2017'de sorulmuş. 70 tane köftesi olan il Malatya'ydı. Bu da kolay bir soruydu. 14. soru. 14. soruya geldik. Evet, 14. soru arkadaşlar bakın şimdi. 14. sorunun 2018'deki versiyonunda birinci öncülde diyor ki beslenme alışkanlığı tahıl ağırlıklıdır diyor. İç Anadolu bölgesi için bu doğruydu. 2018'de tahıl ağırlıklıydı. Ama 2019'da ara sınavda ve 2019'un yaz okulu sınavında birinci öncülü değiştirmişler. Demişler ki beslenme alışkanlığı sebze ağırlıklı demişler. Yani yanlış yazmışlar. 2018'de tahıl ağırlıklı demişler. O doğruydu öncül. 2019'da sebze ağırlıklı demişler ve o öncülü yanlış yaptırmışlar yani. Burada cevap sadece 2 olması lazım. Bazlama yörede yaygın olması lazım. Bunda biraz çeldirici yapmışlar. Umarım çelmemişsinizdir. 15. soruya gelelim.
Civili sormuş. O civili kaç kere? 3 kere sordu. Hem de hiç değiştirmeden hem de arada bunu yanlış yapan eğer geçmiş sınav sorularını bilenler. Bir de Cibil mağazası olduğu için hemen aklımıza geliyor değil mi? Erzurum olduğu. Geçtik. 16. soru neymiş bakalım? 16. soruya bakalım. Ne malzeme? Kemikli kuzu eti. Bunun da şeyi yakalayacağımız kelime kemikli kuzu etiydi. 16 2022 ara sınavda sorulduğu için, yakın bir tarihte sorulduğu için bence yine çoğumuz yapmışızdır. Gendemeydi bu. Kemikli kuzu etini görürsek bu ünite sorularında da çok fazla çıkıyordu zaten. Hemen yaptık. Evet, geldik 17'ye. 17 2021 yaz okulunda 2022 ara sınavda sorulmuş. Daha önce sorulmuş bir soru. İç Anadolu bölgesinin başlıca ürünü değildir diyor. Olmayanı soruyor. Neydi bunun şeyi? Yamaç fasondu. Yamaç fasonda olmayan ayçiçeğiydi. Zaten ayçiçeği Marmara'nındı. 18'e geldik. Yöresel mutfaklardan sormuş. Bunu 18 bakın ne diyor? Geçmiş yıllara ait sınav sorusu yok ama videomu izleyin. Göreceksiniz. Orada ben özellikle söyledim. Dedim ki bunu da sorsa sorsa kedi batmazı sorar dedim. Çok kötü bir ismi var. Çok değişik bir ismi var. Kedi batmaz dedim. Hatta K ile başlıyor dedim. Bunun cevabı Kırşehir'di. Videomdan bir tane daha ekstradan soru çözmüş oldunuz. Umarım çözmüşsünüzdür. 19'a geldim. Yöre yemek eşleştirmeleri. Ben bunu bilmiyordum. 2020'de sormuş ama hiç görmemiştim. Hiç okumamıştım. Bunu şıklardan giderek buldum açıkçası. Yani işte C azdı bende. C'yi azdım. Kars Tandır'da kas çekmesi. Bu arkadaşlar Kars'ta olduğu için onu işaretlemişler. Onlar da öyle bir mantıkla doğruyu bulmuşlar. Ve son soruda ne demiştik? Börülce. Börülce deyince aklıma hemen pimpirim geliyordu. Börülce kelimesinden ben de bunu buldum. Bunu da anlatmıştım. Pimpirimin sorulacağını da söylemiştim. Umarım notlarımı, videolarımı izleyenler oradaki pimpirim kelimesinden bunu bulmuşlardır. Evet, bence bu geçmiş yıllara bakın 16 tane mi var? 16 tane geçmiş, 14 tane geçmiş yıllara sınav sorusunu sormuşlar. Sadece sınav sorularına çalışsanız bile 16 tane doğru cevabınız olacaktı. Umarım bu dersi geçmişsinizdir. Gelecek yıllardaki arkadaşlar da bunları göz önünde bulundurarak çalışsınlar. Herkese finallerinde başarılar diliyoruz.